Evet sayın seyirciler, uzak bir galakside nostalji dolu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Star Wars Battlefront Classic Edition orijinal olarak iki bin dört yılında LucasArts tarafından yayımlanan ve Pandemic Studios tarafından geliştirilen Star Wars Battlefront ilk ve ikinci oyunun yenilenmiş versiyonudur. Bu klasik oyunlar Star Wars evreninde geçen büyük ölçekli savaşlara oyuncuları dahil ederek galaksinin dört bir yanında ikonik savaş alanlarında mücadele etme şansı sunuyor. Yenilenen grafikler ve nostaljik atmosferleriyle bu oyun hem serinin hayranları hem de yeni oyuncular için muhteşem bir deneyim sunuyor. Star Wars Battlefront Classic Edition oyuncuları galaktik iç savaş ve klon savaşları dönemlerine götürerek iki farklı zaman diliminde farklı taraflar arasında geçen savaşlara katılma imkanı sunuyor. İmparatorluk, isyancılar, cumhuriyet ve ayrılıkçılar olarak bilinen dört ana fraksiyon arasında seçim yaparak ikonik Star Wars karakterleri ve araçlarıyla savaş alanlarında stratejik ve aksiyon dolu bir deneyim yaşanıyor. Classic Edition orijinal oyunları grafiklerine sadık kalarak modern grafik teknolojileriyle güncellenmiş görseller sunuyor. Yüksek çözünürlüklü kaplamalar, gelişmiş ışıklandırma ve detaylı çevre tasarımları oyunculara daha etkileyici ve sürükleyici bir görsel deneyim sunuyor. Ancak her ne kadar grafikler yenilenmiş olsa da PlayStation iki dönemine ait olan bu oyunlar modern oyunların grafiklerinin yanında çok soluk kalıyor. Karakter modelleri ve araç tasarımları da orijinallerine sadık kalarak yüksek çözünürlükte detaylandırılmış. Oynanış altmış dört kişilik oyunlarla büyük ölçekli savaşlara odaklanıyor. Oyuncular piyade askerleri, araç sürücüleri ve hatta Jedi ya da Sith gibi özel karakterler olarak oynayabiliyorlar. Tabi Battlefront'un ilk oyunda Jedi ve Sith gibi karakterler yok. Battlefront iki ile bu karakterler oyuna ekleniyor. Ayrıca uzay savaşları da Battlefront iki oyununda ekleniyor. Bu oyun dinamikleri modern Star Wars Battlefront serilerine de benzer işlenmiş durumda. Öyle ki iki bin on beş yılında çıkan Battlefront oyunda yine kahramanlar ve uzay savaşları yokken iki bin on yedi yılında çıkan Battlefront iki oyunda bu dinamikler oyuna ekleniyor. Her fraksiyon kendi özgü silahları, araçları ve yetenekleri bulunuyor. Bu da stratejik oynanış ve takım çalışmasını teşvik ediyor. Çeşitli oyun modları hem tek oyunculu hem de çok oyunculu deneyimler sunuyor. Conquest, Capture the Flag ve Galactic Conquest gibi modlar oyunculara farklı mücadeleler ve görevler sunarak tekrar oynanabilirliği arttırıyor. Oyunda split screen özelliği ve çevrim içi çok oyunculu modu bulunsa da çevrim içi çok oyunculu modu oynayan pek oyuncu bulunmuyor. Bundan dolayı oyunu alırken arkadaşlarınızla birlikte alırsanız kendi aranızda galaksinin en büyüğünü belirlemeye çalışabilirsiniz. Star Wars Battlefront Classic Edition John Williams'ın ikonik Star Wars müzikleriyle dolu. Orijinal film müzikleri savaş alanlarının atmosferini mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Ses tasarımı filmden alınan gerçekçi ses efektleri ve karakter seslendirmeleriyle oyuncuları Star Wars evrenini tamamen çekiyor. Blaster sesleri, patlamalar ve araç sesleri savaş alanlarının kaotik atmosferini oluşturmada büyük rol oynuyor. Star Wars Battlefront Classic Edition orijinal oyunun büyüsünü koruyarak H D grafikler ve geliştirilmiş oynanış mekanikleriyle yeniden sunuluyor. Galaktik Savaşların epik ölçeğini ve stratejik derinliğini mükemmel bir şekilde yakalayan bu oyun Star Wars hayranları ve aksiyon oyunu sevenler için vazgeçilmez bir deneyim sunuyor. Eğer Star Wars evreninde geçen büyük ölçekli savaşlara katılmak ve nostaljik bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız Star Wars Battlefront Classic Edition kesinlikle kaçırılmaması gereken bir oyun. Ancak oyunlar PlayStation iki dönemine ait olduğu için günümüz oyunlarından hem grafik hem de oynanış olarak bir hayli değişik. Her ne kadar geliştirilmiş olsa da oynanış dinamikleri sığ kalıyor. Oyunu benim gibi nostalji yapmak için oynuyorsanız kesinlikle keyif alacaksınız. Fakat büyük beklentilere girmemenize de fayda var. Son olarak videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.